Üzüm çekirdeği, kabuğu ve içerdikleri resveratrol bileşiğinin, yüksek kalorili diyet uygulayan yüz elli yedi kişiden yüz kırk dört ünde artan kalori alımının ters etkisine sahip olduğunu öğrendiğinizde asla şaşırmayın. Bu bileşiğin süper gücünü keşfetmek ister misiniz? Bugün burada sizinle birlikteyim Doktor Jameel Al-Qudsi. Hoş geldin. Altıgen yaratılış yasasını keşfettiğimizde resveratrolün bu yasaya bağlı olduğunu anladık. Kapsamlı bir şekilde inşa edilen her bileşik altıgen bir sisteme dayanmaktadır. Altıgen karbon sistemi üzerine inşa edilen resveratrolün üç altıgen halkasında görülebilir. Bu konuyu daha sonra derinlemesine inceleyeceğiz. Resveratrolün işlev gördüğü diğer bir mekanizma, hücreyi, oluşumunu ve fonksiyonlarını kontrol eden en güçlü yapıları etkileme yeteneğidir. Epigenetik olarak bilinen bir alan olan genleri etkileme gücüne sahiptir. Vücudumuzda bulunan genler, tüm vücut bileşenlerinin üzerine inşa edildiği planlardır. Bu bileşikler vücudun hücrelerini oluşturur ve işlevlerini yerine getirir. İnsanların genetik yapı farklılıklarından dolayı farklılık göstermesi ve bunun da görünümde, özelliklerde, metabolik ve hormonal sistemlerde farklılıklara yol açması şaşırtıcı değildir. Hücrelere gelen, hücrelerin nasıl inşa edileceğini ve nasıl büyüyeceğini belirleyen talimatlar bu genler tarafından belirlenir. Dolayısıyla önemli bir genetik bozuklukla doğan bir çocuğun, bu gen yapılarını değiştiren mutasyonlar nedeniyle hayatı boyunca ciddi hastalıklara yakalanması şaşırtıcı değildir. Ancak çalışmalar, yaşam tarzı seçimlerinin, beslenme kalıplarının, çevresel faktörlerin ve diğer unsurların genlerimizi etkilediğini ileri sürüyor, bu bilim artık epigenetik olarak biliniyor. Besin türü, kaynağı, alımının yöntemi ve zamanlaması, obezite, egzersiz rutinlerimiz, tütün içmek, alkollü içki tüketmek, çevresel kirleticilere maruz kalmak, psikolojik stresler ve gece vardiyasında çalışmak, hepsi uykuda olan genleri aktive edebilir ve hastalıklara neden olabilir. İşte burada kahramanımız resveratrol devreye giriyor. Altıgen özelliklere sahip bu devasa bileşik, ağırlığı kontrol eden genleri etkileme yeteneğini gösteriyor. Resveratrolün, tüketimini sıkı bir düşük kalorili diyetin vücut değişiklikleri üzerindeki etkisine eşdeğer kılan bir süper güce sahip olması şaşırtıcı değildir. Genetik etkisi, bu diyetlerin vücut değişiklikleri ve kilo üzerindeki genetik etkisine eşittir. Resveratrolün yüz elli üç kişiden yüz kırk dört ünde yüksek kalorileri etkisiz hale getirmesi dikkat çekicidir.
Gen kusurlarının zararlı etkileri olduğu gibi, resveratrol ile gen fonksiyonlarının onarılması da son derece faydalıdır. Fareler üzerinde çalışmalar yapıldığında resveratrolün çeşitli dokularda gen yürütme üzerinde önemli bir etkisi olduğu görüldü. Bu etki sıkı bir diyete ve aynı zamanda farelerin günaşırı beslenmesine benzer. Resveratrol ayrıca meme kanserine neden olan zararlı genleri de etkiler. Bu çalışmanın, epigenetik etkileri yoluyla meme kanserine karşı korunmak için doğal bir kimyasal bileşik olarak kullanılmasını önermesine şaşmamak gerek. Resveratrol gibi üzüm çekirdeğinde ve kabuğunda da bazıları genleri etkileyen bin altı yüzden fazla inanılmaz bileşik vardır. Üzüm çekirdeğinde ve kabuğunda bulunan proantosiyanidin bileşikleri, cilt kanserini önleyen sessiz genler üzerinde genetik etkiye sahiptir. Ayrıca, düşük dozda çevresel kanserojenlere sık sık maruz kalma nedeniyle aktive olan meme kanserine neden olan genlerin yürütülmesini durdurma konusunda da dikkate değer bir etkiye sahiptirler. Üzüm çekirdeği ve kabuğunun kilo verme üzerindeki etkileri hakkında daha fazla konuşacağımız bir sonraki bölüm için bizi takip etmeye devam edin.